Kaç, kaçamağımız oldu.
Hadi Gülay.
Kardeşlerim, anneciğim, alacığım, teyzeciğim, Gülay.
Gülay.
Hadi bakalım. Bismillah diyerek başlıyoruz kaçamağımızı yemeye. Teyzeciğim başlayın.
Getir onu bir tabak.
Sıcakken bu da güzel oluyor.
Burayı mı koyacağız?
Nilgün bak Gülay.
Oraya sokacağım. Yedireceğim.
Şule, şule ha.
Ha böyle mi? Şu üstüne dökmeyeceğim bize.
Yedireceğim şeyi kaçama.
Böyle böyle.
Yok yok.
Pekmeze ha.
Orasını hiç batırmayacağım.
Koymuş lan bu pekmez.
Hemen bile.
Hmm.
Hmm.
Nasıl?
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Evet, mısır ununla.
Evet.
Nilüfer'cim.
Mis
Elinize sağlık.
Tat ve tat.
mis mis.
Evet. Çok güzel olmuş.
Hadi Gülay.
Hadi Gülay'cığım geç.
Gel gel. Gel hadi buraya. Gel buraya.
Nilüfer zorla mı?
Bari kaşık ver oraya.
<laughs> Tadın bakalım hadi yiyin hadi.
Bu oturuş şeklinden belli olmuyor.
<laughs>
Al o kaşığı. Ama güzel olmuş.
Nilüfer tatsana bir kere.
Dur be, biz daha önce değilim ben.
Ön yargılı olma.
Ha, ben de seveyim.
Tat kardeşim güzel.
Ben severim. Annem yapar diye severim.
Öyle değil. Kaşığını alacağım, ben burayı yedireceğim.
Mısır, mısır ununla güzel.
Ben ters mi yaptım?
Ters. Burasını batırmayacaksın hiç.
Hmm.
Hı.
Sapsarı olmuş.
Buradan bile alacağım.
Bak mis gibi.
Hı.
Buradan bile yiyeceğim.
Bak bunun da bir yeme şekli var.
Al.
Buradan kaçama <laughs> alacağım.
Bir bir. Ya.
Pekmeze bandıracağım.
Bandıracağım.
Neden öyle acıcık bandırdın? Kendin.
Kendi bize değil, kendi yemeği.
Hayır be ben seveyim kaçama.
Böyle, böyle yapsak böyle daha
Nasıldı bari?
Burada
Öyle değil.
mantıklı. Nasıl yapacak?
Yo Nilüfer ben seveyim vallahi bak ye.
Yanlış yaptın. Hiç bandıramıyorum böyle.
böyle alacağım.
Hı.
Geçen de biz de öyle yaptık.
Ha.
Hayır.
Böyle yap.
Ha.
Ben böyle isteyeyim.
Ne o?
Aynen. Al dök.
Hepsini ben.
Onlar öyle seviyor.
Ya olmaz, ben şu türlü yiyemem bunu ben.
Sen de ne öyle uğraşıyorsun? Döksen önüne pekmezi yiyesin.
Olmaz.
Daha güzel.
Ya isteyen istediği gibi yesin.
Hmm.
Öyle seven öyle yesin.
Karnım acıkmış.
Nasıl Nilgüncüm?
Çok güzel olmuş.
Değil mi mısırı?
Hmm, annem
Bura, buranın burası.
Tereyağı mı kavurdunuz?
elinize sağlık.
Pekmezimiz Gülay'da.
Tereyağı.
Tereyağı kavurduk, tereyağı.
<laughs> Yok be sıvı yağ koydum. Nilgün'den mısır unumuz. Pekmezimiz Gülay'dan. Yapması anneciğimden.
Mısır unu ben de isterim.
Getiririm ben sana, getiririm. Balık kızartma getireceğim ben sana.
Balık kızartma.
Nereden buldun?
Bir dahaki sefer ben oraya gideceğim.
Hadi Nilüfer.
Sana getireceğim.
Pazardan almış.
Nereye
Ne?
Var be.
Şey koysana bana.
Bir,
Pekmez mi?
Az az.
patron.
Ha.
Hayır ondan.
İş
Ha iyi.
Az.
yerinde. Boz oluyor bunlar, bozo.
Kaçamak mı?
Çok değil.
Bozo mısır unu.
Ondan koyayım.
Getirdim anneme şey.
Düzgün bana kova.
Tamam.
Getireceğim. Kova dolu.
Tabak getir Levent'e koyayım.
Toplayamazsın.
Levent yedi de alırsa bilmem.
E toplamaysa. E, gö- geçen gün
Tamam.
Getir de buradan hiç kimse gıdıklamadan koyar.
gönderdim, verdin. Verdin.
Getir.
Hayır.
Verdin. Hani.
Yiyorsa kendisi alsın. Anne çok çok o ben midem midem şey
Hadi çok deme bana, iyi onu bakayım.
Biz
ya.
Ha bak ben bunu hiç ellemedim Nilücüm.
burada kapatalım.
Gönderiyorsa bir sürü kova.
Tamam.
Al pekmezi de.
Getir bir tabak Levent'e koyayım.
Kaçamağı yemeye devam edelim.
Neyse gene getirdim ben sana.
Yapıyorsanız size de afiyet olsun diyelim. Bizlere de afiyet olsun.
Her yerim kova.
Anneciğim de eline koluna sağlık.